Herkese merhabalar. Vlog'un ilk kısmını izleyenler, yani birinci partını izleyenler için Orlando'da çok güzel bir tatil başlangıcı yaptığımı zaten biliyorlar. Onlar gördüler. Görmeyenler de isterlerse o vlog'u dönüp sonra bunu izleyebilirler ya da bundan sonra ona dönebilirler. Seyahatimizin bu kısmında tatlı mı tatlı bir göçmen kadın olan Feyza Hanım'ın bize hediye ettiği biletlerle biz Universal Studios'u görme şansı bulduk. Universal'a ait 3 tane tema park var Florida'da, Orlando'da. Bir tanesi işte Universal Studios diye geçiyor. İçinde Harry Potter'ın olduğu kısım. Diğeri Isles of Adventure. Orada da bir kısım Harry Potter var yine. Bir diğeri de Volcano Bay, yani su parkı. Onunla ilgili bir vlog da daha sonra yayınlayacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü platolar kurulmuş. Universal'ın bünyesinde yapılan bütün ama bütün işte filmlere ait şeyleri bulabiliyorsunuz, temaları, fotoğraflar çekilebiliyorsunuz. İşte buradaki çeşitli roller coaster'ları deneyebiliyorsunuz. Hemen hemen her birinin içinde çeşitli denenecek ride'lar ya da işte atıyorum bilmem kaç D movie'ler falan var. Şimdi bu sokak artık bizim için Diagon Alley'e çıkıyor. Ben inanılmaz büyük bir Harry Potter fanı olduğum için, yani benim için inanılmaz bir gündü gerçekten. Yani çok ama çok keyif aldım ben ve bütün günü biz orada geçirdik. Çok çok sıcak olmasına rağmen sonuna kadar şartları zorladık diyebilirim. Birazdan hemen sağda bakın mavi otobüsü görüyor olmalısınız. Bu bir night bus, yani Hızır otobüs. Harry Potter fanları bildi hemen bunu. 3. filmde karşımıza çıkıyordu birden. Soldaki evi de birazdan size göstereceğim. O da Sirius Black'in evi, yani Zümrüdü Anka Yoldaşlığı'nın headquarter'ı oluyor. Benim de fotoğrafım var bu arada kondüktörle birlikte. Sadece şu an onu bulup koyamadım. O kadar çok fotoğraf var ki içinden çıkmak pek mümkün olmadı gerçekten. Universal Studios çok güzel bir deneyim. Orlando genel olarak tatil şekli açısından tema parklara kendini teslim etmiş durumda. Dolayısıyla orada tatil yapacağınız zaman bu tema parklardan en azından bir iki tanesine bütçe ayırırsanız gerçekten çok eğleneceğinizin garantisini verebilirim. Bu yol Diagon Alley'e çıkıyor. Filmlerden hatırlayacaksınızdır. O turuncu yerde Weasley şaka dükkanı zaten. Herkese merhaba. Ben hayallerimi süsleyen yerdeyim diyebilirim. Harry Potter'la ilgili her şey benim hayallerimde yer alıyor. Asla fazlası olmuyor benim için. Bugün Universal Studios turundayız. Hala Orlando'dayız bu arada. Gerçekten içerisi inanılmaz güzel bir yer. Theme parkların biletleriyle ilgili şu anda konuşmayacağım ama mutlaka bununla ilgili bilgiyi açıklamaya ya da videonun sonuna bırakmış olacağım. Bizim şu anda bulunduğumuz yerde iki tane tema park var. Ve şu anda biz ilkini geziyoruz. Harry Potter kısmı da bunun içindeydi. Şimdi size buradan görüntüler göstermek istiyorum. Umarım siz de benim kadar keyif alırsınız.
Filmlerden yine hatırlayan olacaktır. Butterbeer ve Fire Whiskey diye iki tane çok fazla içtikleri içecek vardı. Ben denedim. Butterbeer'ı denedim. Tadını çok ama çok sevdim. Biraz şekerliydi ama yani her zaman içebileceğim bir şey olmasa da gerçekten tadı güzelmiş. Hani fırsat olursa siz de mutlaka deneyin.
You, my fellow performers, now come, come, introduce yourselves. Virginia.
Call me Virg.
Samuel.
Hello, I'm Sam.
And Joffrey. Very nice, thank you. Look at this attractive and obviously receptive crowd. This is the perfect place for us to hone our craft. Let's finish getting ready.
Let's. Let's, we're ready.
As I was saying, on behalf of WADA, the Wizarding Academy of Dramatic Arts, we present to you the Tales of Beedle the Bard. We are a group of classically
İşte aynı bu şekilde çok ama çok güzel ufak tiyatrolar ve işte canlandırmalar da izleme şansımız oldu. Gerçekten keyifliydi.
Şu anda First Ride'a geldik. Gringotts Escape. Çok heyecanlıyım. <laughs> Hadi bakalım.
Very well. Move along to the security to have your Gringotts identification photo taken. Then, proceed to the large office at the end of the corridor, where we'll assist you with your first visit to the
Bu kısım ziyaretçileri Adventure of Island kısmına götürecek olan tren aslında. Onu da bu şekilde Hogwarts Express'i şeklinde yapmayı tercih etmişler. Bence çok güzel bir seçenek olmuş. İçi de birebir aynıydı ama çok kalabalık olduğu için ve kompartmanda tek başımıza olmadığımız için ben o an çekim yapmak istemedim. Bu arada ride'ların içinde çekim yapmak mümkün değil. Çünkü zaten herhangi bir şeyle içeri giremiyorsunuz. Yani çanta dahi, su vesaire. Çünkü ride'lar dediğim gibi bir çeşit roller coaster olduğu için bu bir tehlike arz ediyor. Dolayısıyla o şekilde yapamıyorsunuz. Dolayısıyla da içeride çekim yapmanız mümkün olmuyor. Isle of Adventure bölümü nasıl ki ilk kısım Diagon Alley'i içine alıyordu. Burası Hogsmeade'in canlandırılması ve gerçekten çok iyi yapılmış. Hani insan nereye bakacağını şaşırıyor. Böyle kitapların, filmlerin içinde gibi hissediyorsunuz. Hele ki Harry Potter oyununu oynayan varsa kesin içinde hissediyorsunuz. Fırsatı olanların mutlaka ziyaret etmesini ben öneririm.
Tema parkımızın bizim için sonu diyebilirim. Çok stresli <laughs> oldu son kısmı. Zaten bütün gün her şey inanılmaz yolunda gitmişti. Çok az sıralar bekleyerek çok böyle keyifli halletmiştik ki. Ta ki bu ne diye geçiyordu burası? Hagrid'in bir şeyi. <laughs> Hatırlayamıyorum şu adını, aşağı yazarım. Ya kafam gerçekten çorba oldu. Ben size nedenini bir ufak anlatayım. Öncelikle tema parka başlarken sabrınız henüz tazeyken, daha uzun bekleyebilecekken ve daha az yorgunken bu Adventure of Island kısmına gelip Hogsmeade'i ziyaret etmenizi ben şahsen tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bekleme süresi şu anda kalabalık değil burası, öyle bir durum. Ve şöyle ki yani hani bu haldeyken bile yaklaşık bir 75-80 dakikalık bekleme süresi var. Ve gerçekten yani hani şey böyle <laughs> mezarda gibi, hani bu Kapadokya'da yeraltı tünelleri olur ya, öyle bir yerden geçip bekliyorsunuz. Eğer hani klostrofobiniz bir şeyiniz varsa bu işe girmeyin, onu size net söylüyorum. Onun dışında hani o kadar süre beklemeye değen bir roller coaster var mı? Var aslında, gayet güzel. Hani ben sevdim, eğlendim, güzel. Yani problem yok. Onun dışında ne oldu? Locker'lar, yani hani bu tarz roller coaster'lara binerken sırt çantanızı vesairenizi bir şeye bırakmanız bekleniyor. Nedir onun adı? Güvenli bölüme. Şimdi oraya bıraktığınız zaman şu tarz bir sorun yaşayabiliyorsunuz çıktığınızda. Biletinizi okutmanız gerekiyor ve sizin eşyalarınızı koyduğunuz yerden işte oranın açılıp sizin onları geri alabilmeniz gerekiyor. Ama bazen maalesef başka locker'lar açılıyor. Şimdi bu çok büyük bir stres kaynağı. Dolayısıyla mutlaka hani locker'ı, eşyalarınızı bıraktığınızda numarasını, her şeyini alın ki görevli size hızlıca yardımcı olabilsin. Onun dışında şu anda Hogsmeade'deyiz. Size biraz buralardan görüntüler göstermek istiyorum ve bugünün bizce, biz bu kadar <laughs> stresten sonra sonuna geldik. Otelimize doğru yollanacağız. Yarın da bizi Volcano Bay bekliyor. Umarım size oradan da güzel görüntüler verebileceğim. Benimle birlikte gezdiğiniz için teşekkür ederim. Universal Studios bizim için bu kadar. Hogsmeade kısmının en güzel tarafı şeydi. Birazdan karşımıza çıkacak olan manzara. Gerçekten adamlar yapmış dedirtiyor yani. Çok keyifliydi.
Bunun dışında Isle of Adventure'ın en büyük ride'larından bir tanesi Jurassic Park'ın içinde olandı. Ben buna binemedim. Çünkü gerçekten ters dönen mekanizmalarla ilgili çok çok hoş anılarım yok. Çok yani istemedim o an. Çok da sıcaktı. Yeni de yemek yemiştim diye bahaneleri de sıralayayım. O ride da bu şekilde ve inanılmaz uzun bu arada. Sadece bu şekilde dönmüyor. Raylar inanılmaz uzağa kadar gidiyor. Bu tarz ekstrem şeyleri de sevenler için inanılmaz güzel bir deneyim.